Herkese hayırlı günler HEDEF T V elli sekiz ailesi. Yarın Bursa'da iki isimden bahsedeceğim. Bunlardan biri birinci koşu iki numara Cream Fire olacak ki uzun mesafe deneyimi ve e, kum pist deneyimini yaşadığı son yarışından sonra başarılı gördüğüm ve etkili ataklarla sonlarda güçlü gördüğüm bu ismin tekrar aynı uzun mesafe ve kum pistte start alacağı Bursa'da yine aynı takısıyla e, başarılı bir yarış sergileyecektir ki Gökhan Bektaş deklaresi görüyoruz. E, semtten tanıdığım kardeşimin kazanmaya gittiğini düşünüyorum. E, kazanmasını beklediğim isimdir. yedinci koşu beş numaralı Hızlı Sinan da e, gerçekten güçlü isimlerle start aldığı bin beş yüz metre mesafe yarışından sonra Hatay koşusunu ölçü almayalım. E, sonrasında İzmir pistinde ters ayakla ilk deneyimiydi. E, başarılı bir bir on sekiz içindeki yarışı bin iki yüz metre mesafeli çim yarışı, çim yarışı ben, benim için değerli. Yine ters ayakta e, deneyim kazandığı yarışından sonra Bursa'da başarılı olacağını düşünüyorum yarınki çıkacağı yarışta. Özellikle bu atın altını çiziyorum. E, bir çizgi atalım. E, diğer e, kalan ayaklar e, WhatsApp grubumda olacak. Herkese yarın için bol şanslar diliyorum.